Organize suç örgütü lideri olduğu iddia edilen Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik Twitter'dan yeni paylaşımlarda bulundu. Bakan Soylu, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Mayıs ayından bu yana ilk kez geçtiğimiz gün yan yana görüntü verdi. Peker, Soylu'ya "Sana söz veriyorum, bu sevincin uzun sürmeyecek, 15 Temmuz geçsin, seni öyle bir yerden vuracağım ki akıl sağlığını kaybedeceksin" dedi. Peker'in paylaşımları şöyle: Süleyman video çekerken sana söylemiştim ya, göreceksin diye. Bunlar sizin iyi günleriniz. Beni öldürmekten başka kurtuluşunuz yok. Gerçi ölümün bile size kurtuluş olmayacak. Bakanlar Kurulu toplantısında diyordun ya, Sedat Peker'i takip ediyoruz. Şu an şu ülkede hem Türkiye'de hem bulunduğu yerde operasyon yapacağız diyordun ya. Sen beni dakika dakika takip ederken ben de seni Bakanlar Kurulu'ndaki konuşmaların dahil her yerde dakika dakika takip ediyorum. İçimden bir ses bunca geçmiş var, bunca emek var. Bana bunu yapmaz dese de İçimdeki diğer ses de insanoğlu çiğ süt emmiştir, belki de yapar diyordu. Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. İstediğin kişilerin desteğini al. Hiçbir tanesi benim desteğini aldığım yerden büyük değil. Siz onlarca milyar doları çalarken 5-6 bin TL maaş aldığı için ailesine bakamadığından psikolojik sorunlar yaşayıp intihar eden polislerin desteği benimle. Benim kız çocuklarımı ağlattığın gibi haksız yere ağlattığın tüm çocukların duaları benimle ifadelerini kullandı.